Sıra yok.
Yer var. Ha bir de kalkacak hala atacak.
Anne bunu da aç.
Hı? Aa. Yok bir şey. At. Ha böyle. Yok bacım yok. Geç.
Açılırsa söz.
He, o çok açılmaz.
Allah emir vermese ben
Gitti ya, durmadan oraya.
bekliyoruz. Bakalım inşallah emir gelir, bakarlar, bakarlar.
Gelsin gitti günah kardeşim. Bak gitmez. Dur bile dur.
Ya bu da değil mi? Bu da Erol'dur.
Ay felakettir.
<laughs> Ne var? Bu iki gencimiz.
Ben bakamıyorum, benden görünmüyor. Alttan bak.
Getirme sıcak.
Ağzını açık mı?
Böyle kamera kadar.
Açmışım. Ha bunu da. Bunu da bırakmış.
Eşi benzeri görülmemiş ülkemizde bir deprem yaşandı. Çok ciddi bir facia oldu. Bu faciadan dolayı öncelikle ülkemize, milletimize, devletimize geçmiş olsun. Ölenlere Allah rahmet etsin. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Efendim ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun. Biz de vatandaş olarak, ülke insanı olarak bölgemize bir takım yardımları ulaştırabilmek için elimizden gelen katkıları sunmaya çalışıyoruz. Az da olsa, çok da olsa bir katkı yapmaya çalışıyoruz. Mahallemizde çok duyarlı bayanlarımız var. Bu bayanlarımız gerçekten onlara bölgemizde yaşanan bu faciadan dolayı onlara ekmek, su, efendim ellerinden ne gibi katkı geliyorlarsa şu anda tandırda ekmek yapıyorlar bölgemize ulaştırmak için. Bayanlarımıza da teşekkür ediyoruz bu kadar duyarlı olmalarından dolayı. Çok duyarlı davranıyorlar. Bayanlarımızdan da Allah razı olsun. Ellerine kollarına sağlık olsun efendim.
2011'de biz de deprem yaşadığımız için biz de en iyi onları anlayan biziz. Özellikle hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin. Yaralılara da Allah hayırlı şifalar versin inşallah.
Dışarıdaymış. Ama battaniyeyi alıp da çıkan da.